TC'nizi alayım bakalım. Evet. Yani negatif ya da pozitif.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü olarak vatandaşlarımıza daha kaliteli hizmet verme adına İl Sağlık Müdürlüğü bünyemizde Covid Çağrı Merkezimiz 2019 yılından bu yana hizmet veriyor. Bu çağrı merkezimizde 2021 yılında yaklaşık 400 bin kişiye hizmet verilmiş durumda. 2022 yılında ise 46 bin kişiye hizmet vermiş durumdayız. Çağrı merkezimizde Covid ile ilgili vatandaşlarımızın aklına takılan ne varsa, gerek test sonuçları olsun, gerek ilaç almayla ilgili sorunlar olsun, akıllarına takılan ne varsa çağrı merkezimizi arayaraktan 7 gün 24 saat gerekli bilgileri alabilmekteler. İnşallah hep birlikte Covid sürecini atlatacağız ve çağrı merkezimize de inşallah gerek kalmayacak. Yine vatandaşlarımızın çağrı merkezlerine ulaşımını sağlamak adına hizmetimiz devam etmekte. Tüm vatandaşlarımız 0414 318 82 82 numarasını arayaraktan bu hizmeti 7 gün 24 saat alabilmektedir. Teşekkür ederim.